Bundan sonraki hayatımızda tüm iş yerleri bir şekilde herhangi bir anda evden çalışma düzenine tekrar dönecek altyapıları oluşturacaklar, oluşturmak zorunda kalacaklar. E, çoğu oluşturmaya başladı bile. Gereklilik olmasa dahi bunun e, çalışan üzerinde yarattığı psikolojik etki, çalışan motivasyonunu yüksek tutmak için, ofisteki yerlerden tasarruf edebilmek için, ofisteki yerleri daha tenha hale getirebilmek için ve bu sosyal mesafe kurallarına uyabilmek için bu bence bir e, gereklilik ve gerçeklik olarak karşımıza çıkacak. Dolayısıyla Covid sonrası hayatta, çalışma hayatımızda ben daha fazla gerekli olmasa da haftanın bir iki günü evden çalışacağımızı, çalışabileceğimizi düşünüyorum. Bundan sonraki hayatımızda bence daha az seyahat, daha e, fazla online toplantı olacağını düşünüyorum. E, çalışacağımız ofislerin tabii çok daha steril, e, tenha, e, sosyal mesafe kurallarına uygun şekilde dizayn edilmiş, belki vardiyalı olarak e, kafeteryalara, e, yemekhaneye gidebileceğimiz, e, yemekhane varsa belki bunun kaldırılıp yerine insanların hani kendi tercihine göre dışarıda yiyebilecekleri yerlerde e, kullanabilecekleri ticketların verilerek öyle bir sisteme geçilmesi karşımıza çıkabilir. E, asansörler aslında büyük dertti. E, çok e, yani küçüktü, çok fazla kişi bir an önce katına ulaşmak için e, böyle beş, altı, yedi kişi belki kapasite haddinin üstünde e, biz bunları kullanıyorduk. Bence bütün bu davranış şekilleri, kuralları değişecek. Çalışacağımız yerler e, daha steril olacak. Covid bize bu anlamda çok şeyler öğretti. Bence bu öğrendiklerimizi bundan sonraki hayatımızda da, çalışma hayatımızda da uygulamaya devam edeceğiz diye düşünüyorum.